Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Biraz hızlı bir başlangıç oldu bu. Koş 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 koş. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere PUBG Mobile oynayacağız. Hem de Erangel oynayacağız arkadaşlar. Baygın. Çıktım. Mini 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 var. Şarjörü bitince alırız. Skar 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 skar. Mini geri aldım ya. Sen de yat. Sen de yat. Yatın lan aşağı. Allah bilir. Allahu Ekber. Affet bu gece. Telif yemek istemiyorum, o yüzden müziği söylemiyorum. Arka planda müzik var. Şu an hiç telif yiyecek halim yok. Kilimi mi çaldı o? Allah belanı versin seni. İstediğim o gece kendimi asmak. Ellerimle kendi mezarımı kazmak. Elinden gelen elinde. Ya anne. Şimdi bekle, şarjörü dolduruyorum arkadaşlar. Sesim şimdi daha iyi gelmesi lazım. Çünkü az önce bağırmıyordum yani. Az yani. Hiç. 10 kişi var ama şu ana kadar hiçbirini görmüyorum. Dayı nereye atladınız ya? Şöyle. Hakeme var. Şimdi adam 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 adam. Adam arkadan geldi. Oradan iniyor bir tane. Ne var orada? Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Adam var, adam var, adam var, adam var. Adam var. Gerçek bu. Allah birdir. Allah birdir, Allahu Ekber. Yat. Yat. Arkada var. Sen de yat. Can Polat Çelik. Oo. Hüseyin. Oh be. Abo kit yok. Kit yok. Var mı lan sende kit? Yok. Allah belanı versin. Bu gece anam annem anne annem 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 annem. Yat. Gelme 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 gelme. Gelme.
Vurdum. Ne olur senin kit olsun ya. Git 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 git. Oh. Allah'ım yarabbim ya. Sonunda. Bir tane daha geliyor. Takım gitti. Yatın lan. 11 kilim var arkadaşlar şu an. Şu an 11 kilim var ve arkadan müzik geldiği için telif yemek istemiyorum arkadan. Müzik gördüm gördüm. Görmedim değil seni. Seni görmedim değil. Hey pardon, nereye gidiyorsun? Salak. Nereye kaçtığını sanıyorsun? Bir de kaçmaya çalışıyor. Çıkamazsın yukarıya. Sanmam hiç kimsenin. Gördüm gördüm gördüm. Gördüm. Sen şuradan gidersin. Gördüm. Sen de baygınsın. Arkasından adam gelmiyor. Bu da baygın. Sen burada ne arıyorsun? Gel buraya, yanıma yanıma. Sesim geldi yoksa benim psikolojim bozuk. Yok, psikolojim bozuk değil. Bozuk değil. Çok ses duydum az önce. Hani bilerek niye yere attım ki? Bilerek yapmadım bu arada. Scarlet lazım. Scarlet vardı orada az önce, bir sürü burada var. Allah bilir. Evet. Kasıt desenim nerede ya benim? Ben sabahtandır aynı şeyle oynuyorum M249'la. Ama ne yapayım, işime de yaradı bu arada. Benim psikolojim bozulmuş Allah'ım yarabbim. Yanımdan adam geçiyormuş gibi. Yanımdan adam geçiyormuş gibi hissediyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Dayı sen orada ne işin var?
Sıktı ananı sıktı.
Sen orada ne işin var dayı? Dayı sen oradan bir in. Yok edeceğim seni. Orası benim mekanım. Allah'ım diyecektim. Orası benim mekanım bak. İn oradan. İn. İn. Salmam vallahi. Bekle bekle, o zamana kadar git basalım. Adam oynadığında canımız olsun. Sen oradan bana arkadan sıkabilirsin.
Seni çektim. Dayı sen buradan inemezsin bir kere. Sen buradan gelip aşağı atlaman lazım. Allah belanı versin ya. Girmiş oradan sızmış. Bak şurada, bak şurada. Ya oradan ne zaman inmeyi düşünüyorsun? Bomba yetişmez ki. Yani. Bak şurada ya. Bir dakika, bir dakika. Saklanmış gibi yapacağım, bekle. Bekle, bekle, bekle. Aynen öyle. Ben buradayım. Sen beni de görmedin. Ben de seni görmedim. Sıra çektim elime.
Ya yeter da.
Ben seni öldürmeden bir yere gitmiyorum yani. Öyle bil. Motor çepelsin lan. Ve ben yokum dayı. Yokum bak. Ben gittim. Bu arada inanıyor yavaş yavaş. Bomba. Yetişmez yetişmez salak. Gördüm. Aşağı atlıyor. Tamam. Kaçıyor şerefsiz. Kaçma kaçma, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya, yiyeceğim seni. Gel. Yiyeceğim, öyle böyle yemek değil yani. Ağzını sıçacağım direkt senin. O derece. Bu kaçıyor bu arada. Kaçma lan. Botçuk. Seni bulacağım lan. Seni bulacağım. Bulduğumda da yük edeceğim seni. Arkadaşlar tipini biliyorsunuz, gördünüz zaten. Sen o tipinin konuna koyacağım. Şeref. Aa gördüm seni. Seni gördüm. Seni gördüm. Seni gördüm. Yalan atma, yalan atma, yalan atma. Gördüm. İki kişiler. Tamam, ben önceden öldürmüşüm galiba onları. Yatsın. Tamam. Şimdi buradan gidelim bir. At şunu. Dön. At şunu. Okey. Oradaki adamı da siktir et. En yakını bize şu an Pochinki. Uf dayı, biz Pochinki'ye nasıl gideceğiz ya? Ben diğer ülkelere gitmek istemiyorum. İllere daha doğrusu. Gaz tüpünü değiştirelim. Aynen öyle. Gaz tüpünü değiştirdik.
Araba gördüm orada. Gene tüp dolduracağız. Aa arkadaşlar zaten burada tıklayıp tüp değiştirebiliyoruz. Lan salağım ya. Yani şimdi aklıma geldi. Tamam tüpler yeter oraya, o arabaya kadar. Tamam bir tüp daha yeter buna. İn. Vallahi arkadaşlar hiç yürüyesim yok vallahi. Hiç yürümek. Aa gelişmiş modu aç lan. Okey artık daha gelişmiş. Ama şöyle bir sıkıntı var. M416'm yok. Şimdi M416 ben Pochinki'ye girdim. Pochinki'de şey var zaten. Bekleyin arkadaşlar. Şunu yerini değiştireyim bir. Video kaydının yerini değiştirdim ama siz görmüyorsunuz büyük ihtimal. Siz hiçbir videomda görmüyorsunuz. Aslında her videonun yan köşesinde video çekme yeri var ama siz görmüyorsunuz. Çünkü tabletim özel olduğu için. Pochinki'ye gidiyoruz. 19 kill'imiz varmış bu arada arkadaşlar. Normal. Orayı canlandırmayı biz temizledik zaten. O şerefsiz loot'u aldı bak. Kanka sen bir hele bir Pochinki'ye gel, seni yok edeceğim. Senin buradan ismini çıkarmayacağım. Can bas. Olacaktı. Aa, ses var, ses var, ses var. Ses var. İnelim biz burada. Sonra gerisini şeyle hallederiz. Uçma. Tamam, boss fight galiba. Dayı gelin buraya. Yiyeceğim sizi. Gördün mü lan ben onu ya? Tamam sen bana biraz daha hiç hasar vermene de gerek yok. Tek sen bayım. 20 kill olduk. Şimdi uçalım bir şu mağazaya. Buradan gidelim bir shop'tan kendimize bir M416 çekelim. M4 bu arada arkadaşlar ben abone olun like atın demedim. Lütfen abone olup like atabilir misiniz? Tamam. AKM M4 oynuyoruz, güzel. Arabamız nerede? Araba burada. Gel. Arabacık. Arabaya doğru gidiyoruz. Araba tam olarak şurada.
Okey, incimizi de yaptık. Sonra M416 ile arabaya bindik. Şimdi buradan gidiyoruz. Gezeceğiz. Tren mi geliyor? Tren geliyorsa trene geçelim. Yok, tren gelmiyor. Trenler geçmiş. Belli. Şu yolu takip ederek gidelim de diyecekken nasıl hasar yürüyorum? Hiçbir fikrim yok. Ya araba mı sıkıştı ya? Araba sıkıştı ya. Hiç sevmem arabanın sıkışmasını. Uçuyoruz. Gaz tüpüm yok. Ne yapacağız? Ama bunu alınca daha hızlıyız galiba yani. Boş boş ne yapacağız ya? Bir dakika. Tren buraya gelecek. Ah. Dayı bana araba getirdiğin için çok teşekkürler ya. Sen Allah gönderdi bana. Siz niye? Neden sürekli vurdum adamların önceden arabayı binmeden önce şeyleri var? Bak arkadaşlar, size şimdi de yine söylüyorum. Böyle yapmayın. Yaparsanız adamlar direkt vurur sizi. Vurmamalarını istiyorsanız. Çekilelim bu yoldan, şimdi hasar yeriz. Akşam bir kere canım birdi. Geçtim oradan, Allah belanı versin, şimdi canım gidecek. Ühü, burada bir sürü araba. Dayı ben sizin hepinizi gördüm, arkada arabayla da geliyordu. Üf, adamın yanında tokat. Yat. La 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 la. Yedi mi onu? Adam sen gel lan. Oo! Oo! Dayı dünyanın en iyi vuruşunu yaptım. Dünyanın o kadar sağlam bir vuruş yaptım ki dayıyı abo report atacaklar. Oo!
Ne yaptım ben? Allah'ım inşallah ban yemem. Allah'ım inşallah ban yemem. Allah'ım ya Rabbim inşallah ban yemem. İnşallah ban yemem. İnşallah ban yemem. Ne? Sen kimsin dayı? Dur dur. Dur dur. Siz 3 kişisiniz ama. Buradan da 1 ve 3 gelsin. Yatın. Ama bu bot takım büyük ihtimal. Mobilden oynadığı için, tabletten oynadığım için normal. Oğlum ben az önce ne yaptım? Arabam gitmiş zaten. Tebrikler. Arabamı yok ettiniz. Ama şimdi sizin aracınıza çökmem gerek. Dayı ben seni nasıl vurdum ama ya. Hala onunla ilgili şaşırıyorum.
Ben geliyorum.
Ne yaptım ama video çekiyorum. Şimdi gördüm gördüm orada araba adam da uçuyor orada. Adam gördüm orada uçuyordu. Orada bir tane daha sıkıyorlar. Sıkan da var. Orada sıkan da var. Sıkan yanına gideceğim. Allah'ım belanı versin. Adam alanda. Neyse sizi vurmadan gitmeyeceğim. Gelin lan buraya. Allah'ım belalar. Verin lan kili. Sen de yat. Ama senin kilin gelir zaten. Hemen alana uçayım ben. Çünkü alanın dışındayım. Aba ya sıkmayın be. Ama kill gördüm. Vurdum onu. Oo bro. Alana geçelim. 29 kiliz. Daha 40 kişi var. Okey. Bak ben şimdi inşallah beni dedektif izlemez de neyse. Şimdi ben o adam vuracağım. O ben Titan'ın şeyini aldı. İğnesini aldı ve kaçtı. Bunun karşılığı çok pis olacak. Onu bilmesi lazım. Allah belanı versin. Ben nasıl geçeceğim buradan? Bir dakika bir dakika. Burada bir ölü olması lazım diye. Ben onu nasıl vurdum? Hala hiçbir fikrim yok. Sağlam vurdum. Bir tane body vurdum. Adamın kaskı yokmuş şansa. Bir tane hesapın gitti. Şimdi ne yapacağız? Köprü nerede? Köprü. Oo. Ya oğlum ben nasıl gideyim oraya şimdi ya?
Bas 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 bas. Sen botsun tam botçuk, gel lan buraya. Ezdim seni. Allah'ım seni tuttum seni seni gidi seni. Buradan gidip orada şey köprüye gideceğiz. İnşallah köprü su yoktur derken benzin. Benzin zortingen oldu. Benzini iflas alarmı verdi. Ama susabilir misin? Tebrikler, bütün takipçilere asmır yaptın. Ahmet yürü git ya. Yemin ederim ki burada hiç adam yok. Oradaki kapı mı açıldı? Evet, kapı açıldı. Az önce o kapı kapalıydı. Evet tamam, adam yokmuş. Pardon, ben yanlış görmüşüm. Ama kapının adam birisi burayı lootlamış belli. Tamam, bunun gazımız var mı lan? Sana varmış, okey. Ben oraya gitsem ne kadar güzel olur. Şu oradaki yerlerin hepsini killeyeceğim. Beyler gelin sizin hepinizi killeyeyim sonra gideyim ya. Çok uğraştırmayın diyorum ben. Sen tek misin gerçekten ya? Alanı tabii ki de şanssız olduğum için bana vermedi. Aynı e-spor turnuvasının kara e-sport. Aynı o. Vallahi. Dayı siz de oradan sıkmayı bırakın da yani. Geliyorum. Nereye gittin Allah'ını seveyim senin ya. Nereye gittin? Çok merak ettim gerçi. Aha, ayak sesi var. Ben nereye gidiyorum? Bütün tuşlara yanlış bir şekilde basmam. Arkamda adam var, onun farkındayım. Dayı orada araba var. O arabaya hasar vermeden seni almam lazım. Şarjör bitti. Hayır, arabaya vurmak yok, okey. Ben arabayla gideceğim valla. Sen uğraşamam valla abi.
Nereden açık veriyorsun? Göster nereden açık verdiğini. Kaçmışsın, siktir git. Şimdi. Ya Allah belanı versin, bu köprüye nereden gidiyoruz?
Aşağı. Şuradan çıkış bak. Yola çıkman lazım. Oyun alanına gireceğim.
Oradan da oyun alanına gireceğiz. Çok iyi. Alanda daralıyor arkadaşlar. Bu videonun sonuna geliyoruz. Öyle gözüküyor. Çünkü çok şanssızım. Çok şanssız bir şekilde ölüyorum. Alan da şerefsiz gibi vurduğu için bugün ölüyorum. Gideceğim belli. Bu vallahi bir alana geçeyim. Allah'a bin kere dua edeceğim. Hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Oo, hacca gideceğim bu arada. Oh be, benzin bitiyormuş. Ağlardım herhalde. Oh be, videoyu kurtardık. Ah be. Sonunda. Bak, hani bana sıkan var ya. O öldü bu arada. Neredesiniz?
Emirhan kuleden çık. Kuleden herkesi vurursun. Ya bak şuna çık.
Ya Ahmet sus ya. Hı-hı. Allah belanı versin. Ödüm koptu ya. Çöpelim. Bütün mermileri ağaca yedirdim. Can basayım. Şu adam neden ağacın burasına geçmiş? Çünkü orada adamlar var. Araç GG. Ama oradaki araç GG değil. Bak fişek atmışlar. Yok yok. Ne yapacağım? Uçmak istemiyorum dayı. Geliyorum. Aha gördüm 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 gördüm. Gördüm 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 orada. Drop'un yanında. Dayı gel sen ezeyim. Ezim ezim gel. Gel ezeceğim seni. Ne güzel öldü ama. Ayak sesi var bu arada. Az önce ayak sesi vardı. Neyse gitti. Üf, alanı. <gasps> Dayı sen nereye sıktın, ben onu anlamadım da. Hadi hadi açık ver. Ya da bomba. Yandın anladık ya.
Seni görmedim değil. Gördüm seni. Yatacaksın birazdan aşağı zaten.
Ah, göster.
Benim de gözlerim kör oldu. Fight mı var dayı orada? Fight nerede? Uf uf uf. Dünyanın en iyi vuruşları geliyor dostum. 6x tak şuna. Adamlara Astro gibi vuracağım. Ben Astro'yum. Bana bundan sonra Bay Astro deyin. Tamam. Hadi. Aa, alana gitti. Bir benim kill galiba. Dayı ölebilir misin? Yoksa yanına gelip seni öldüreyim mi? Sonunda. Bir şey daha var. Acaba o adam öldü mü? Hani benim titan iğnesini çalan. Ben onu öldürmüş de olabilirim. İyice şu astro oldum ya. De öl. Bu sefer direkt else vuracağım. Win. 39 kill arkadaşlar. 50 kill olmasa da 39 kill, 50 diyorum, 40. 40 kill olmasa da iyi yani. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.